Arkadaşlar herkese selam. Bakın ne aldım. <laughs> Evet, bu video araba videosu olacak. Hem araba videosu hem de araba yıkama videosu olacak. Ee, Mazda üç sedan iki bin on sekiz model. Bu arabayı aldım. Çok mutluyum. Çok güzel. <laughs> Şöyle bir gezdireyim sizi. Ama arabamın yakışıklılığı, güzelliği. <laughs> Arkadaşlar nasıl aldığımı, ne kadar aldığımı da açıklayacağım. Biraz zorlu bir mücadeleyle, zorlu yollardan geçerek oldu. Plakam. Ya çok mutluyum. İçini de göstereyim size şöyle. Bu Mazda üç, e, G T serisi, son seri. İkinci el bu arada. E, dealership'te aldım. E, şöyle bir sunroof'u var. E, şöyle bir Bose ses sistemi mevcut. Bunlar hep bu G T pakette olan şeyler. E, şu şekilde otomatik olarak buradan ses sisteminin ayarlanabiliyor olması. Deri koltuk kaplaması var. Çok güzel, çok mutluyum. Çok severek kullanıyorum. Zaten daha yeni. Aa, bu arada size charm'ımı ve of course Bad Bitch <laughs> göstermek istiyorum. Bu şekilde sürüşü falan çok keyifli, çok, e, kolay, otomatik zaten. Hemen tabii ki, e, bir girls olarak buraya oda parfümü, e, krem, parfüm. Neden bunları koydum bilmiyorum. Belki ihtiyacım <laughs> olur diye doldurdum. Şöyle burada power bank'im var. Şöyle sakızları koymuşum. Böyle şimdi arabamı yıkayacağım. Yarın da, e, yolculuğa çıkacağız. Bu şekilde arkadaşlar. Tam zamanında geldi ya çöp arabası. Arkadaşlar şu şekilde bir hortum var bizim lojmanın önünde. Bahçe sulamak için. Ben de burada arabamı yıkıyorum şu an. Yıkayamıyorum. Su gelmiyor. Yani az geliyor. Allah Allah. Sinir oldum.
Tamam. Ee, şey çeşmeyi açmayı unutmuşum. Evet arkadaşlar, oğlumu yıkadım. Oğluşum diyorum bu arada. <laughs> Nasıl güzel görünüyor bakar mısınız? Maşallah deyin de nazar değmesin bu arada. <laughs> Çok yakışıklı benim oğlum. Öyle. Şimdi biraz içini de silelim. Evet, bugünkü videomuzda Revelstoke'a gidiyoruz. Arabamızı bir gezmeye çıkaralım dedik. Şu an böyle araba sürmüyor gibi görünüyor olsam da <laughs> sürüyorum arkadaşlar. Çünkü sürmesi çok kolay ve keyifli. Otomatik olduğu için de rahat. Yollar zaten gergeniş ve bomboş. Manzara eşliğinde. Çok mutluyum şu anda gerçekten. Aslında bir magnetik tutucu aldım ama eee, yani arabanın sol köşesine yerleştirdim onu ve öyle olunca yan tutamıyorum. Yan koyamıyorum magnetiğe. Dik koymam gerekiyor. O da YouTube videosu için e, olmuyor. O yüzden şu an bu şekilde çekiyorum. Öyle. Hem biraz Revelstoke'u gezeriz, e, hem de böyle bir araba videosu olmuş olacak. Öyle. Görüşürüz. Bugün Revelstoke'a gidiyoruz. Ee, orada arkadaşım var. Benim buraya gelmeme yardımcı olan arkadaşım. Onu ziyaret edeceğim. Ee, arabamızda bir gezmeye çıkaralım yani. <laughs> Hep evde durmakla olmaz. Yollar o kadar güzel ki, ki yani şeyi e, manzaraya bakar mısınız? Öyle. Hem biraz e, yani araba videosu olmuş olacak hem de biraz böyle Revelstoke falan gezeriz. Orada da videolar çekerim.
Her gece dualarım, bitmedi rüyalarım, mutlu sonlar. Ağlama ben ağlarım, can bulur mu toprağım,
Evet, maalesef Construction'a takıldık. Çalışmalar var. Umarım çok beklemeyiz. Ben de size şöyle bir etrafı göstereyim. Camım da bayağı şey, şey olduysa. Evet arkadaşlar, tekrardan selam. Revelstoke'u gezdik, geldik. Şimdi e, arabayı nasıl ve ne kadar aldığımdan bahsedeceğim. Öncelikle e, yeni gelenler için, yani Kanada'ya yeni gelenler için e, kredi çıkması imkansız gibi bir şey. Benim mesela iki yıllık e, çalışma iznim var ve buna rağmen bana en fazla bankalar veya e, dealershipler, araba satan galeriler en fazla bir yıllık e, bir kredi çıkartabiliyordu. E, bir yıllık kredi çıkması e, benim alacağım tarzda bir arabaya ya da hani herhangi bir arabaya, yani galeriden alınabilecek bir arabaya asla yetmiyordu zaten. Hani bunun için kenarda bir on on beş bin dolar cash'inizin olması gerekiyor açıkçası. Daha sonra e, benim yine bu arkadaşım sayesinde e, bir finans e, uzmanı var, yani finans kişisi. Bu Kanada'da e, on altı tane bankayla çalışan, işte birçok dealership'le, galeriyle çalışan bir kişi. O kişi önermişti. Onunla görüştüm. Ee, ne yaptık, ne ettik, işte iki ay geçti falan filan derken bana yedi yıllık kredi çıkarttık bu arada. Nasıl oldu, nasıl bitti ben de bilmiyorum. <laughs> Sadece sonuca bakıyorum. Özet olarak e, işte bu Mazda üç istediğimi ben zaten söylemiştim. Aslında S U V bakıyordum biraz da. E, daha şey, e, Jeep tarzı olsun, hani almışken en azından kış şartlarına da uygun bir şekilde kullanırım diye. Ee, ama e, şöyle, bankanın e, bu krediyi vermesi için belirli bir kuralları var. İşte e, araba modelinin iki bin on yedi yılı ve üzeri olması gerekiyor. İşte belli bir kilometre altında olması gerekiyor. doksan bin ya da yüz bin kilometre altında olması gerekiyor. Bu arada benim arabam aldığımda e, otuz yedi bin kilometreydi. Bu arada sıfıra gayet, yani çok yakın, çok güzel bir kilometresi var, vardı. Hala öyle.
Ondan sonra işte belli bir kilometre altında olması gerekiyor. E, kaza oranının e, düşük olması gerekiyor. Yani herhangi bir kazanın bulunmaması ya da bulunan kazanın belli bir miktar altında e, hafif kaza olarak geçmesi gerekiyor falan derken hani benim bu şekilde seçeneklerim çok daralmıştı zaten. En sonunda bu arabayı bulduk. E, yani e, buldu çalıştığım kişi. E zaten benim de istediğim, beğendiğim bir modeldi. Ee, öyle olunca kabul ettim ben. Arabanın orijinal fiyatı yirmi altı bin beş yüz dolar. Ee, tabii kredi faizi de bu arada yeni gelenler için çok yüksek oluyor. Ee, ilk çıkarttırdığı kredi de yüzde yirmi beşti mesela faiz. Daha sonra başka bir bankayla görüştü etti falan. Yani benim şu anki aldığım hani en düşürebildiğimiz faiz oranı yüzde on sekiz bu arada. Yani gene çok yüksek ama yapabilecek hiçbir şey yok. Çünkü benim, e, hani cash olarak alacağım, nakit olarak alacağım bir miktarda param yok yani hani arabayı. Mecbur krediyle almak zorundayım. Aylık ödeme yaparak almak zorundayım. E, çünkü bir de şöyle bir durum var. Buradaki arabalar yani, e, ikinci el araba fiyatları artık hani öyle düşünüldüğü gibi üç bin dolara, beş bin dolara, e, cash veririm işte bir araba bulurum gibi olmuyor. Yani o şekilde hiçbir araba yok yani. Bilmiyorum, belki de benim bulunduğum bölgede ya da yakın bölgelerde yoktur diye düşünüyorum. Ee, hani daha büyük şehirlerde belki Vancouver'da ya da Calgary'de atıyorum daha kolay bulma şansı olur ama yine de ikinci el araba piya-, piyasası yani fiyatları ga-, çok yükselmiş bir durumda. Hani, hani eli yüzü düzgün olsun, sanayide uğraşmayayım falan diyorsanız en az zaten bir on bin dolarlık bir cash parayla yani nakit bir alacağınız araba tarzına bakmanız gerekiyor. Her neyse, ee, işte yüzde on sekiz faiz oranıyla yedi yıllık kredi çıkarttırdık. Ee, arabanın orijinal fiyatı yirmi altı bin beş yüz. İşte faiziydi, tabii tax de var, vergisiydi falan filan derken yedi yıllık işte faiz oranı falan. Yok işte kağıt, e, documentation fee'si, kağıt ücretidir, işlem ücretidir, servis ücretidir, vergisidir, faizidir derken yani benim yedi yıl sonunda ödeyeceğim miktar kırk beş bin dolar arkadaşlar. Ee, hani böyle duyunca çok fazla yüksekmiş gibi geliyor ama, e, yani yapabilecek başka bir seçenek zaten yok. İkincisi, e, mutluyum yani hani çünkü eğer bu kredi çıkmasaydı ben araba alabilecek durumda değildim yani hani bayağı bir ay bekleyip biriktirip belki uygun bir şey bulabilirdim ama, e, aylık olarak beş yüz yetmiş dolar ödüyorum ben arabaya. E, işte yeni gelen kişi olaraktan hem kredi skorunun oluşmaması, e, hem işte kalıcı değilsin yani P R'ın yok burada, oturma, e, iznin hani P R'ın işte, e, süresiz çalışma iznin yok yani. Hani benim iki yıllık mesela çalışma vizem. O yüzden tüm galeriler, tüm bankalar bir yıllık kadar kredi verebiliyor. Ee, e, onun da ödemeleri aşırı yüksek olacağı için ve istediğim miktarda da bir kredi vermeyecekleri için bu şekilde bir yol izledik. Ee, Gayet mutluyum yani hani. Planladığım, istediğim bir aylık ödemeye sahip şu anda. Dediğim gibi beş yüz yetmiş dolar aylık ödeme yapıyorum. Ee, sigorta da bu arada full coverage olarak, yani her şeyi kapsıyor aldığım sigorta. Genelde zaten o şekilde oluyor da. Onda da arkadaşlar yine yeni gelenlere, e, Kanada'da daha önce ehliyeti olmayan kişilere, işte bir yıllık, iki yıllık, üç yıllık ehliyeti olanlar mesela doksan dolar, yüz dolar falan ödüyor mesela kredi, şeye, sigortaya. Ama ben tabii bunda da yeni olduğum için, daha önceden Kanada ehliyetim olmadığı için Türkiye ehliyetimin beş yıllık olmasının da bir e, manası yok. Ona da iki yüz seksen beş dolar ödüyorum. Ama buna e, hani her şey dahil, işte hatalı olsam da kazada ya da e, burada şey biliyorsunuz Wild Zone, yani vahşi yaşam, işte geyikler, e, koçlar, keçiler, her neyse işte yani bir herhangi hayvana çarpma durumunda olsun, işte kazalı, kazada hatalı olma durumunda olsun ya da e, doğal afet, yani e, işte e, bu doğal şeylerden dolayı işte çok karlı, dolulu, işte herhangi bir hasar olduğu zaman arabada mesela bunu da cover ediyor. Bunu da karşılıyor sigorta bu arada. Özet olarak o şekilde e, beş yüz yetmiş dolar arabaya ödüyorum. iki yüz seksen beş dolar da e, sigortaya ödüyorum. Ödeme planımız da bu şekilde. Umarım e, benim mutluluğuma siz de ortak olmuşsunuzdur. Yani ben çok heyecanlıyım, çok mutluyum. Ee, özellikle böyle küçük bir yerde yaşıyorsak, yaşıyorsanız siz de, izleyenler için söylüyorum. Araba kesinlikle şart. Çünkü burada dolmuş otobüs bile yok. Hani olsa da günde bir sefer vesaire. Hani araba zaten şarttı. Araba alabilecek e, yüklü bir miktarda nakit param da olmadığı için mecbur krediyle almak zorundayım. E, kredi de çıkmıyordu yeni geldiğim için ama elbet bir şekilde işte e, hallettik. Güzel oldu. E, hem güzel arkadaşlar edinmişim, e, güzel referansları olan, hem de şanslıyım diyelim. Umarım sizin de gönlünüze göre olur. Her şey istediğiniz gibi e, zorluk yaşamadan kolaylıkla her şeyi halledersiniz. Öyle, bu videoda böyle olsun. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.